I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Oyun Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Farkındaysanız Trabzon maçından kalma kıyafetimle bunu şans edindim kendime. Tekrar karşınızda olacağım. Trabzon maçını biliyorsunuz kupanın ilk bacağıydı. Lig kupasının ilk bacağıydı. 4-2 yenmeyi başardık. Şimdi normal ligimize tekrar gerisini geriye dönüyoruz. FIFA 2020'de bahsettiğimiz gibi Türkiye Ligi'nde oynamadığımız takımlardan bir tanesi Gençlerbirliği. Gençlerbirliği maçına geçiyoruz. İnşallah burada lig maçında bir şeyler yaparız. Çünkü para kazanmamız lazım. Beklediğimiz futbolcular var. Menajerlerimizi sağa sola gönderdik. Paramız az olmasına rağmen <clears throat> bir şeyler yapıp elimizden geldiğince Fenerbahçe'yi yüceltmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü maçımıza geçiyoruz ve karşımızda Gençlerbirliği. İç sahada oynuyoruz maçımızı Fenerbahçe stadında. Hemen gelelim formalarımıza bakalım. Çubuklu formayı giymeyelim, sarı formayı giyelim bugün diyorum. Karşı tarafta, pardon, düzelttim. Karşı tarafı da bu şekilde çubuklu formasını alsın. Evet, aynı şekilde Ferdi Kadıoğlu forvet şeklinde devam edeceğiz. Çünkü arkadaşımız gayet hızlı, faydası olacak. Muriç farkındaysanız yedek kızağında kaldı kendisi. Ona yapabileceğimiz bir şey olmadığı için
Verdiğim taktiklerim nasıl?
çok güzel taktik veriyorsun ama farkındaysan pek de galip gelemiyoruz. Antrenmanımızı da kısa kesip.
Verdiğim ilk taktikti 4-2 yendik burada.
Tamam, ilk verdiğin taktikti zaten. Önceden niye taktik vermedin peki?
Dinlemiyordum. Dinlemedin çünkü.
Tabii. Evet, maça geçiyoruz arkadaşlar. Can Bey'den yorumlarını aldık. Hemen maçımıza geçiyoruz ve Gençlerbirliği ile maçımıza başlıyoruz. İnşallah bugün hezimete uğramayız. Geri Rodriguez kendi kendine çalımlarına devam etti. Luis Gustavo çıkma. Evet. Serdar Aziz. Tekrar Serdar Aziz. Güzel bir pas verecek eğer yetiştirebilirse. Evet, yetiştirdi.
Girdim içeri.
Girdi tabii ki. Ah! Son anda bir müdahale aldık orada. Stancu. Yasin Pehlivan. Evet. Güzel toplar.
Geçiyor lan. Ne oldu lan?
Bırakmaz Dirar. Bu ne?
Yok yok yok.
Evet. Olsun, denememiz gerekiyordu. Denedik. Orta sahamızdan hemen topu çevirelim Serdar kardeşimizle. Bu arkadaşı tanıyorsunuz değil mi?
Döner dönmez vurdu. Döner dönmez vurdu.
Devam ki.
Gördüğünüz gibi Kruse'nin böyle sürprizleri var biliyorsunuz ama <clears throat> birkaç maçtır kendini gösteremiyor. Evet, orada bırakma. Çok güzel. Böyle hatalar istemiyorum. Abi kim o ya? Bizim çocuk mu? Arkadaş niye o kadar? Evet, bunlar güzel paslar. Haydi bakayım Türüç.
Ne oldu orada? Sen ne diyorsun?
Gol atsın. Ay, gol atsın diye arkadaşına verdi ama arkadaşı da yavaş. Biz bu hızlı adamları nereden bulacağımızı ben çok merak ediyorum. Bak şimdi. Ay neler oldu orada.
Kendim attı vurdu.
Evet. Taçla devam ediyoruz. Dirar. Dirar'dan Rodri babanın güzel klas pası. Bir daha vurursun. Ah, nasıl beceremiyorsunuz bu vurmaları ya.
Bizi ya ilk üçte.
Flavio. İnşallah vallahi bekliyoruz bakalım da ilk devre arasında gole bak. Aman. Kornerdi zannettim ama Dirar'ın kafa vuruşunu gördünüz arkadaşlar. Alakasız bir yere gitti. Kadıoğlu ileride bekliyor. Orta sahamız güzel. Topları döndürmeyi başarabiliyoruz diyeceğim ama her zaman olmuyor bu tabii. Böyle ara toplarıyla geliyorlar ama Gustavo'nun orada olduğunu unutuyorlar. Ya arkadaş ne kadar hızlısınız ya. Dirar. Önünü kapatarak onu biraz zorlayabilirsiniz. Ha.
Hadi be.
Hadi be ya. Nasıl bir çalım yedik ya. Kale çok güzel Altay. Stres yapmadan Altay. Çünkü bu maçı alıp almamız gerekiyor. Almazsak bizim için iyi olmuyor.
Bak şimdi. Kadıoğlu artık ver bir şeyler. Ne yapıyor?
Gel gel.
Abi hakem AFK.
Ah!
Hakem soyunma odasında çay içiyor galiba. Hakem
Nasıl oldu o topu ya?
offside yok. Hadi be.
Uğraşılarımız boşa gidiyor arkadaşlar. Offside hoca. Offside, offside, offside. Bunun ötesi yok. Kim bu ya? Dağ kibarı gibi. Evet arkadaşlar. Verin pasınızı bakalım. Zanka. Alkan'a da güzel.
Hayır.
Sarı kartı vardır onun.
Daha deminki pozisyonda bir sıkıntı yok ama. Gole giden adamın arkasından
Yok işte, yok yok. Lütfen hakemlerle ilgili yorum yapma.
Pardon.
Çok güzel. Ah be ya, birazcık yüksekten verseniz şu topları ne olur sanki. Ya adama bak nasıl gidiyor ya. <clears throat> Ozan Tufan. Evet. Çok güzel gidiyorsun. Ah bir de pas vermeyi bilsen. Ah bir de pas vermeyi bilsen. Şimdi canın çıktı, koşamıyorsun geriye. Evet. Strese sok, strese.
Hayır. Çok güzel.
Abi yok, biz varız orada. Tamam tamam.
Bir gol bulmamızın zamanı geldi artık herhalde.
Sakin.
Yapma. Çok iyisin.
Offside. Kaldırmadı lan. Topa. Topa hoca, topa. Sakın penaltı deme. Yemin ediyorum kriz geçittirirsin bana burada.
Aman.
Tamam tamam. Yere çarpan toplarda sorun yok. Tamam. Buralarda stresli işler yapmayın. Serdar biraz sen de koşmayı.
Çok iyi. Kadıoğlu. Vurdu mu? Vurdu.
Arkadaşlar.
Gustavo yine arkalardan gelip
Gene Gustavo. Gene ama topu akıttıran kim? Gördüğün gibi Ferdi Kadıoğlu.
Kadıoğlu.
Çok güzel aktı kanattan. Bırakıverdi önüne. Sert bir vuruş.
Ne dedim? Gol bulmamızın zamanı geldi dedim.
Bak önüne bıraktı. Zaten oralardan hiç affetmez.
Çok temiz vurmuş ama ince var ya.
Hiç, hiç affetmez. Bakın.
Şurada bir
Bak, kalecinin yapacağı bir şey yok.
şey.
Aferin evladım. Gustavo devam aynı şekilde.
Bir Gustavo bir Rodri ya.
Evet. Ferdi de yalnız oyuna akıcılık getiriyor.
Güzel oyun yaptı orada.
Evet, bırakma genç çocuk. Tamam.
Muriç'in önüne top atmakla uğraşmıyoruz artık.
Bak.
Şeyse.
Bak. Ah.
Yine klasik yedik mi?
Kalecimiz var orada Altay.
Offside yok mu orada?
Offside yok. Yok maalesef yok ama çok tehlikeli hareketler. Gene şeye kapılıyoruz. Rehavete kapılıyoruz. Kalecimiz orada. Güzel.
Çok iyisin.
Aman. Aman diyeyim.
Ulan
Aşırtmayı bir çakıyor var ya.
girdi gözüyle baktım ha. Kaleci de öyle baktı ama neyse. Tamam arkadaşlar ya. Biz niye burada şey kalıyoruz ya? Yalnız kalıyoruz. Topa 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 hiçbir şey
Evet.
verdi mi?
Sarı mı?
Neyse arkadaşlar sorun yok. İlk yarıyı atlattık mı?
Klasik sarılarımızı yiyoruz abi.
Ya, Zanka'yı oyundan kesiveririz. Tamam Altay hızlı.
Ne yapıyorsun?
Ben ne yaptığını ben de bilmiyorum onun ya.
Ne yapıyorsun?
Pas verdim arkadaş. Baksana topu pası falan bir şeyler yapıyor. Yani enteresan işler bunlar. Yerinizi bırakmayın.
Çabuk çık, çabuk. Abi ne oluyor lan? Oğlum. Tersten gidecek, yapma şöyle şeyler.
Ya dağılın. Dağılın ağzınızı edeceğim. Dağılın gidin şuradan. Vur abi vur ya vur. Boş ver. Ulan geçse var ya.
Lan ne yapıyorsun? Bir de geri var ya.
Gördün mü?
Lan bitiyor lan.
Kaleciyi avlayalım dedik ama maalesef arkadaşlar beceremedik. Olsun. Gene bu bir girişimdir.
Çok güzel top. Nereye gitti lan o?
Of, aslında çok güzel gitti top.
Çok sert gitti.
Bak aslında çok güzel vurdu topa da dış böyle kesmeli. Bak kaleyi bulmadı ama güzel gitmiş.
Kaleye bunlar.
Hoca karardıkça kararıyor kenarda. Can Bey yorumlarınızı alalım. Nasıl gidiyoruz? Hani
Bir gol bulmazsak beraberliği kaparlar anında. Bir gol daha ihtiyacımız var şu an.
Rodri'nin
Rodri o ihtiyacı kapatıyor mu? Gadolu dön vur.
arkadaş ya o adam kıpırdayamıyor ki.
Fenerbahçe bitiren vur. Fenerbahçe.
Hayır hayır büyük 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 konuşma şimdi. Oh neyse ilk yarıyı idareten böyle götürdük. Oyun sever arkadaşlar farkındaysanız <laughs> golü attık ama yememeyi başardık ilk yarıda. Gençlerbirliği karşısında ligde bizim için bu çok iyi olacak. Ancak tabii ki her şeyden önce para kazanmamız lazım. Her galibiyet bir bedel oluyor sonuçta
Maç sonu 2.5 üst.
diyorsun.
Kesin. Ya 2-1 ya 3-0.
Tamam. Çok iyi.
Bak.
Ah.
Ay be, tam da oradaki adama gidiyor. Aferin çocuğum. Şeker adamsın sen.
Vurdu mu?
Kruse kendini göstermeye başladı biraz laf sokunca. Geliyor mu gol? Kim var orada?
Bize tersi ne olur?
Kim? Ha.
Sağ.
Çok ters yerde kaptırdım topu.
Yok yok, oradan bir şey çıkmaz.
Taş çıkar. Güzel, neyse stres yaptılar birazcık. Abi sen neyin kafasındasın be? Aferin. Out hem de. Çok iyi. Yaklaş abi, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Serserilik yapıyorsunuz orada. Abi neden burada kimse yok ya?
Yapma onu.
Neden burada kimse yok?
Allah'tan mal oldu adam.
Neden burada kimse yok ya?
Yapma öyle şeyler. Yapma öyle şeyler. Altay olmasa bak 2-1.
Biz niye böyle şeyler yapıyoruz ben anlamıyorum ya.
Atan uzak at ya. Adamlar bastı baksana.
Bak. Aa.
Abi. Hızlı hızlı hızlı. Lan ne oluyor oğlum? Topu alamıyoruz. Arkadaş ne oluyor? Ne oluyor?
Ben anlamadım ya, ben anlamadım. Defanstaki iki adam var defansta. Ben ne oluyor ben defans ya?
Allah'ını seven defansa niye açtın arkadaş?
Arkadaş iki kişi defansta kaldı ya. Yoruldu tabii tipler oğlum. Sen farkında değilsin.
Bak 10 saniye sonra yapalım. Geçin onu be.
Hadi be.
Orta.
Ben bu
Orta oldu. Hayır, hayır, hayır. Ah!
duvarlarla dışarı attı yemin ediyorum.
Ben gol dedim. <laughs> Kesin gol dedim. Çok iki kişi, iki kişi.
Yaklaş Allah'ın cezası. Şu hata bitti mi?
Ben anlamıyorum bak, farkında mısın? Kimse geri bitti yani. Hemen abi. Hemen defansa.
Kim bitmiş?
Defans bitmiş.
Cruz.
Aziz Maziz bitmiş hepsi.
Dirar, İslam. Hatta 3 kişi sokabiliriz şu an.
Abi hemen Zak'ı bir şey yapayım da. Şu
Zaka Cruz'un yerine al.
Cruz değil abi. Defans Dirar'ın yerini alacağım abi. Baksana Dirar hiçbir şey yok.
Kaldırın.
Kaldırımı da sağ
Sol bek. Sol bek onun yeri. Zak'ın yerine al.
kaldırım sol, tamam. Değiştirebiliriz yani. Sorun yok. Aldık.
Kim var? Aslan var.
Hemen abi göbeğe göbeğe adam sokmam lazım.
Aslan.
Aslan kim ya?
Aslan.
Onu da hemen Aziz'in yerine alacağım abi. Yapacak bir şey yok. Potu da
Tamam.
bitti mi? Zankalayamayacak mıyız orayı?
3 kişi
<coughs> 15 kişi değişiyor artık ya. Evet neyse, adamlar bu esnada değişebiliyor mu? Bak iki kişi duruyor, farkında mısın?
Taktiklerden
Kruz'a bak nerede duruyor.
yardım. Zak mı?
Evet.
Zak ne yapıyor lan?
Aa, penaltı!
Penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Kaçırdı var ya.
Penaltı!
Hadi oğlum atıyor.
Kart, kart abi kart. Hocam kart.
Mutlak gol ya. Ver abi kartı.
Ne böyle ya? Öldüreydin.
Hı. <gasps> Sen ne yaptın?
Kendimden utanıyorum.
Sen ne yaptın?
Ama bunu affettireceğim. Kim var orada? Koş abi koş.
Vurdu mu? Hadi be.
Allah'ım ya Rabbim, sağ ayakla ne vurdu be? Arkadaşlar
Şu şut çalıştırmamız lazım Kadıoğlu'na.
stres yaşıyoruz. Şöyle izleyin bakınız.
Ha!
Bakınız dedim size. Bakınız diye söyledim.
Sonunda sonunda kafa golü.
Nihayet.
Rodri bu.
Rodri baba değil o.
Ya yine Rodri ya da Gustavo.
Rodri mi gene? Şey zannettim ben onu. Gustavo gibi gördüm sanki.
Sonunda bir kafa golü gördük ya.
Bakınız. 4 kişiyle birleşerek orada atmış kafayı.
Harbi 4 kişinin arasından vurdu.
Abi süper ya. Şuna bak bak. Oba. Üç. Fır fır. Kaleci nerede bak.
Kaleci önüne dönmüş. Topa
Bu arkadaş da uzanmış ama yapacak bir şey yok hacı. Evet arkadaşlar.
Kim o?
Luis Gustavo'ya attırdık kafa golünü.
Gustavo'ymuş.
Yani 10-12 maç sonunda bir kafa golümüz oldu. O da korner tabii. Evet. Kaç lira yatırmıştın?
Takıma
Çok hızlı koşuyorsun sen abi ya.
Alamaz, alamaz, alamaz.
Kaleciye bak ya, o bile şaşırdı ne yapacağını. Evet arkadaşlar, stresli bir maç daha geçiyoruz ama 2-1 öndeyiz. Puan bizim için çok önemli. Kazanılacak maç başı paralar bizim için çok önemli. Kalecimiz yumruklamayı bildi. Ama yerini bırakmayacaksın o durumlarda.
Aman.
Sert delikanlılar var orada vuruş yapabilen.
Bu skoru korumamız lazım.
Evet. Hep öyle söylemiyoruz mu zaten? Ah, arkadaş o kadar mı sana var?
Yeme, yeme. Uf, yeme.
Uf, Allah'tan herif şov yaptı.
Ama nasıl giriyor da.
Kim lan bu? Bunu mu alsak biz acaba <laughs> Vincent'ın yerine?
Neyse bunu anladık. Ne oluyor lan?
Arkadaş bak defanstan uzaklaşıyor adamlar. Hiçbirisi geri gelmiyor. Nasıl bir şey bu ya? Eyvah. Penaltı deme de.
Tehlikeli nokta.
Abi penaltı mı diyor? <laughs> Penaltı dese daha iyi lan. Şuraya bak. Eyvah, bu saatten sonra da çıkaramayız ha. Hadi, hadi, hadi gözünü seveyim.
Abi uzun oyna, uzun uzun. Pas yapma.
Abi geliyorlar hemen. Hemen geliyorlar.
İşte adam yok, uzun oyna.
Nasıl bir taktik yaptırdın? Taktiğime bak deyip duruyordun. Ne oldu?
4-2-2 yapabilseydik abi maç. Lan Altay, sen neresin?
Oradan da kafayla açacak. Çakal. He he.
Vur vur.
Yok abi yok, vakit geçireceğim.
Geçiremezsin burada, adamlar basıyor. Çok iyi. Hadi oğlum yoruldu artık bakalım.
Oh.
<laughs> Sen misin oğlum?
Çare kalmadı.
Tamam.
Çare kalmadı.
Çok iyi. Hızlı.
Koş lan! Koş lan! Yetişemedi.
Kaldı kaldı kaldı. Öldür topu.
Öldüreceğim tabii bak.
Vur gitsin abi. Vur gitsin.
Gelsin biraz.
Son bir. Bizde top. Çok iyi. Oh!
Avlayacağım. Avlayacağım bunlardan bir tanesini bir gün.
Ne dedim abi? Ya 3-0 ya 2.
Hadi bakalım.
Ama biliyorum bu işi biliyorum. İyi biliyormuşuz 2. Yok yok, bitti bitti.
Ne diyorum be?
Finito.
Bırak, bırak gitsin. Yes. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra beraberlikler ve bir yenilgiden sonra nihayet galibiyeti bulduk Gençlerbirliği karşısında. Gençler Birliği'ni yenmeyi başardık. Kıyafetlerimiz de aynı, farkındaysanız. Çok enteresan. İki teknik direktörün kıyafeti aynı, gördün mü? Dikkat ederlerse seyrederlerken ilginç. Zaferimizi aldık. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olacak. Hepinize izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. Geçmiş videolarımızı izlemek istiyorsanız bildiğiniz gibi yandaki kartları tıklamanız yeterli oluyor. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Özellikle yorumlar kısmına başka oynamasını istediğiniz oyunlar varsa mutlaka yazmayı, not etmeyi unutmayalım. Abonelikleriniz bizim için çok önemli. Bu sayfayı işte biliyorsunuz yeni kurduk ve geliştirmek istiyoruz. Lütfen sizler de bize yardımcı olun. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.